Merhaba, Dünya Tek Biz İkimiz kanalına hoş geldiniz.
Merhaba, biz geri döndük.
Biz geri döndük çünkü çok güzel yorumlar aldık.
<laughs>
Herkese çok teşekkür ederiz bu arada.
Çok teşekkür ederiz gerçekten. Çok güzel yorumlar vardı. Ee, sürekli bizi tekrar görmek istediniz. Videolarımızı çok sevdiniz.
Evet. Biz de bunu devam ettirmek istiyoruz. Hatta en çok gelen yorumlardan birisi lütfen Büşra'ya makyaj yap.
Evet, beraber makyaj yapın.
Ki daha önce
Büşra nasıl yapıyor makyajını falan gibi bir sürü soru bana da geliyordu. Ee, bu kanala çok fazla geldi bizim ikimizin videoları. Biz de o yüzden
sonunda Duygu beni kendine benzetmeye karar verdi.
evet, böyle bir şey yapmaya karar verdik. Daha keyifli olacağını, daha eğlenceli olacağını, olacağını düşündük ki.
Umuyoruz.
Ee, biz eğlendik ama. Bayağı güldük.
Ben, ben çok eğlendim, çok güldüm çünkü gerçekten komik bir hale düştüm.
Bayağı güldük. <laughs>
Umarım siz de beğenirsiniz.
Umarım beğenirsiniz siz de. Ee, ben böyle kendim günlük makyajımı nasıl yapıyorsam, kendi böyle ürünlerimle Büşra'yı daha önce görmediğiniz gibi.
Ki benim en yapmadığım şey bu bu arada.
Evet.
Bu renk ruju hiçbir zaman sürmedim.
Sürmez. Gloss sürmez. Highlighter sürmez. Eyeliner sürmez.
Yüzüm parıl parıl şu an gerçekten. Bence çok keyifli oldu.
Ben eğlendim. Eyeliner'da yaşadığımız zorluklar.
Neredeyse bu Fatma Turgut'la çektiğimiz klipten daha eğlenceli bile olmuş olabilir yani o derece.
O da çok güzeldi ya. Gerçekten.
O kadar güldük ki o gün biz.
Siz de zaten çok güzel şeyler yazdınız ama çekimleri inanılmaz komik.
Evet, çok teşekkür ederiz gerçekten. İnanılmaz komikti. Evet.
En komik kısmı ama Büşra'nın oyunculuğu.
Benim oyunculuğumu çok beğendiler.
Yani en son yönetmen şey dedi, e, Büşra kesin e, çeşitli kliplerden ve dizilerden e, teklif gelecek dedi.
Aynen. O, o biraz saçma, o kadar değil tabii ki de.
Öyle bir yetenek gördü.
Ama şey de çok norm, yani şundan dolayı da çok sevildi bence. Duyguyla o kadar e, kendimizdik ki ve gerçekten gül, yani o sahnenin hiçbiri yapmacık değildi.
Evet. Gerçekten gülüyoruz.
Hepsi çok eğlenceliydi.
Gerçekten gülüyoruz.
Hepsini birlikte yaşadığımız için bizim için hiç rol yapmak gibi olmadı. Aynı şeyleri zaten ben normal hayatta da yapıyorum. O yüzden çok doğal oldu bence. Herkes o yüzden çok memnun kaldı.
Çok güzeldi. Hakikaten en çok güldüğümüz günlerden biriydi zaten.
Çok, evet, çok eğlen, çok eğlendim.
Öyle bir anı oldu bize.
Farklı bir tecrübe oldu benim için.
O yüzden hakikaten çok teşekkür ederiz.
Hakikaten evet, muhabbete gerçekten bunun için çok teşekkür ederiz bize bu imkanı verdiği için. Kaldı ki oyunculuk yeteneklerimizi keşfetmemize falan yardım oldu. Kısacası biz bugün birbirimize benzemeye çalıştık. Gördüğünüz üzere aynı şeyleri giyiyoruz, aynı saçı yaptık. Ee, benzediğimizi umuyoruz. Ama biz zaten normalde de birbirimize çok benziyoruz, tip olarak olmasa da. Aynı şeylerden zevk alıyoruz, aynı anda regl oluyoruz, aynı anda üzülüp ağlıyoruz. Hayatımızda her şey çok iyi giderken bir anda çok kötü gidiyor, bu da aynı anda oluyor. Nasıl oluyor bilmiyorum.
Falan, evet. <laughs> Ben de bilmiyorum.
İşlerimiz bir anda çok iyi oluyor, sonra çok kötü yoğunlaşıyor, bu da aynı anda oluyor. Nasıl oluyor onu da bilmiyorum.
Ama böyle gerçekten.
Kısacası ömür boyu en yakın arkadaş olmak zorundayız.
Bence de. O zaman daha fazla konuşmayalım ve makyaja geçelim. Ben istediğin özel bir şeyler var mı?
O zaman ben soruyorum, dur. Senden istediğim, o kadar çok istediğim şey var. Duygu'nun kaşları benim hayatımda en beğendiğim kaş gerçekten. O kadar kalkık ki uzaya kadar gidiyor. Bir de kirpikleri. Bu, bu rimeli kullanacaksın bana değil mi?
Kullanırım.
Tamam hadi o zaman beni kendine benzet. Sen bana bundan vermiştin galiba fondötenden.
Hı hı.
Ben bunu hiç kullanamadım ama.
Neden?
Çünkü ben çok fondöten kullanamıyorum yazın. Çünkü çok sıcak oluyor.
Ha evet, zaten kullanma da. Sonra gelecek.
Sana fazla etkili. Böyle aydınlık bir ten makyajı yapacağız sana.
Şu yüzündekinden.
Sünger nerede? Evet, aynısından. Aynı ürünleri kullanacağım. Yani tabii fondöteni falan farklı renk kullanıyorum ama. Sünger nerede sence?
Peki bu şey eyeliner'ı da böyle çekecek misin?
Çekeceğim. Süngeri bulursam.
Bir, bir yerde gördüm ben onu.
Yok. Ben de gördüm.
Ha, şu olabilir mi?
Hayır. Yani gerçekten nasıl kaybolabilir?
Eyvah. Şunu yapsın. Mümkün ciddi kalamayacağım.
Benim de çok gülesim geliyor. Niye böyle?
Mümkün ciddi kalamayacağım.
Biraz böyle de.
Çok yakınız. Ben ne yapıyorum biliyor musun? Sana yaptığım makyajı biraz anlatayım.
Anlat bakalım. Büşra Aktüre'nin günlük makyaj videosu.
Söylüyorum. Öncelikle güne e, gözaltımı kapatarak başlıyorum.
Tutorial. Evet, o bizim için biraz şart bir durum.
<laughs> Gözaltımı kapatmazsam beni tanıyamıyor insanlar.
Şöyle biraz.
Biz acaba ne zaman tatile gideceğiz? Benim başka bir sorum da bu bu arada.
Evet. Biz en son beraber Amerika'ya gittik. Los Angeles'a.
Ha, Los Angeles'a gittik.
En tek gittik ama çok güzeldi.
Biz asla tatile gidemiyoruz çünkü ikimiz de çok yoğun çalışıyoruz. Ve asla planlayamıyoruz bunu.
Bu aralar gitmiyoruz.
Belki değil mi?
Ama şu ana kadarki en güzel tatilimizdi bence Amerika.
Los Angeles yani hatta daha önce gittiğimiz tatili <laughs>
Yani. Hani pek yüzümüz gülmemişti. <laughs> Ama
yani yüzümüzü gülmeye bırak, tatili hatırlayamıyorum bile ben. Nereye gittiğimi sorsan söyleyemem.
ben de bir kere bir kere bir otele gitmiştik. Çok eskiden, o zaman öğrenciyiz. Oradaki bir perdeleri ve yatak örtüsü desenlerini hatırlar mısın?
Nasıl bir hayal kırıklığıydı o ya.
Ya çok kötü.
Ya aynı gün geri dönebilsek dönerdik gerçekten.
Yani odadaki her şey takım. Ama mesela halıdan perdeye, işte yatak örtüsünden yastık kılıf, her şey takım ve her şey lacivert ve altın renkli.
Ay iğrenç. İğrençti. Ya bir de nasıl biliyor musun? Böyle, hayır. Halı deseninden, perde halı deseninden nevresim takımı iğrençti.
Halı deseninden her şey. Evet. Her şey aynı desen ve lacivert ve altın renkli bir şey.
Ay iğrenç. Nasıl seçtik onu ya? Umarım gideceğiz ama değil mi yakında?
Ee, Ağustos sonunda bir şey yapacağız gibi. Sen ne yaptın? Bir şey yaptın.
Ne yaptın?
Bir şey yaptın. Çok büyük bir yaramazlık yaptın.
Ne yaptım?
Bunu fark ediyorum şu an. Şuralarında bir izler var. Burnunda bir şey yapmışsın. Yaşa şiş şiş hareketler yapma.
Öleceğim.
Beni güldürme.
Ciddi kalamıyorum. Çok yakınsın bana. Öleceğim burada çok sıcak.
Ama benim kahvem var.
Hmm.
Senin kahven benim kahvem diyorsun. Aynı makyaj malzemelerini kullanmak.
Aynı makyaj malzemesi kullanıyoruz. Hatta biz dışarı çıktığımızda gerçekten tek bir makyaj çantası alıyoruz bu arada. Çünkü Duygu asla küçük çanta kullanamıyorsun sen. Çünkü makyaj çantası çok büyük oluyor. O yüzden ben hiçbir şey almıyorum. Duygu'yla gittiğimiz zaman mesela tuvalete gidiyoruz makyaj tazelemek için. O zaman Duygu bana hemen küçük touch-up'lar yapıyor. Bugün gerçekten ikiz gibi duruyoruz yalnız hakikaten.
Üstler. Bir dakika, ben bunu almıştım ama hiç giymemiştim. Sonra sen bana dedin ki çok güzel bir tane bir şey aldım.
Aynen.
Bunu gösterdin. Ben dedim ki ben de aldım ondan. Hep öyle oluyor ya.
Hep öyle oluyor.
Çok garip. Birbirine söylemeden.
Sonra dedik ki o zaman biz bunu bu videoda kullanalım.
Yukarı bakmaya devam etmen gerekiyor şimdi bir süre, tamam mı?
Tamam. Çünkü sabitleyeceksin.
Nedenini, evet. Oo, ben nedenini sorgulama diyecektim.
Çünkü mezuniyette yapmıştın, hatırlıyor musun?
Tamam, bakma.
Ben mezuniyete hazırlanırken çok az zamanım vardı ama bu hikayeyi anlattık galiba, her neyse. Duygu benim makyajımı yaptı. Ve beni böyle bir saat yine yukarı baktırttı ve benim boynum tutulmuştu artık mezuniyete gittiğimde. Aşağı bakamıyordum. Ama o kadar güzel olmuştu ki. Yine aynı şey yap o zaman.
Bence güzel oldu bak.
Oha.
Çok güzel oldu. Bayağı iyi oldu.
Çok highlighter sürken.
Yaşasın. Çok çok istiyordum bunu yapmak sana. Ne, nasıl pozlar bunlar?
Çok çok özür dilerim.
Şu ne? Sen böyle mi makyaj yaptırıyorsun?
Şu an gerçekten şeye döndüm.
Tenin bana çok benziyor. İlk defa bu kadar benzeten makyajımız.
Gerçekten çok benziyoruz.
Şu an şuradan bizi izliyorlar gibi hissediyorum ama neden?
<laughs> Niye komşulara, komşulara baktım. Senin gözünde şu an far var mı ki?
Bundan var biraz.
Ne o, bir bakayım ben de.
Bronzer'dan var. Hı hı.
Hmm.
Hep ben böyle yapıyorum.
Evet, onu biliyorum.
Bundan sürüyorum. Çok güzel parlıyorsun. Allah, şimdi biraz allık süreceğim. Sen allık normalde asla sürmüyorsun.
Hiç sürmüyorum. Ben sürdüğümde de böyle bronzer tarzı bir şey sürüyorum.
Hiç ben hayatımda sürdüğünü görmedim.
Çok kahverengi bir şey sürüyorum.
Hiç sürmüyorsun ama ben bugün pembe gibi bir şey süreceğim. Çok parlak şu an bununla.
Nereden çıkıyor şu an pembe?
Hiç sevmez. Ama bendeki allık bu.
Pembe normalde sürmüyorum çünkü benim ben senin kadar açık tenli olmadığım için hiç sürmüyorum.
Evet. Ama ben bunu yakışacağını düşünüyorum sana. Bunun rengi için de Molped'in renkli paketlerinden ilham aldım. O yüzden evet, aynen o yüzden bu rengi kullanacağım.
Yani bu C D dedikleri paketler. Okey. Hadi dene bakalım.
Bence böyle çok canlı durdun. Aşırı canlı durdun.
Bayağı güzel duruyor.
Kaşlarını yapalım mı?
En sevdiğim.
Ama bir dakika.
En sevdiğim.
Kaşlarından önce bundan sıkacağım. Ben her zaman böyle sabitlemek için değil bu.
Sabitlemek için.
Birazcık daha parlak <laughs> göstersin diye, pudralı hali alsın diye. Ne kadar parlak o.
Yani yüzümü yağlı göstereceksin, ödüm patlıyor.
İşte o yağlı diye düşünüyor bunu.
Ödüm patlıyor. Hadi sık tamam.
Ben ne kadar parlak o kadar iyi diye düşünüyorum.
Bugün teslim olup da...
<laughs> Bu ne?
Sanki denize atlamışım gibi hissettim. Bu kadar hızlı olur mu?
Çok beğeniyorum şu an. Ve aşırı benziyor bak. Tam makyajına bak şu an aynen.
Dökeyim üstüme sonra.
doksan çok kötü olurdu.
Döken, döksem çok kötü olurdu.
Çok kötü olurdu. Niye yaptım bunu hiç bilmiyorum.
Evet, çok korktum yani.
Ben de bir korktum.
Şu an çok kötü yaptım beni Duygu.
Benim kaşlarım bu yoldan geçerek böyle oluyor. Bekle.
Beni koyuna döndürdü.
İyi miyim makyaj yapma konusunda?
Çok iyisin. Ben senin üstüne tanımıyorum zaten.
Kaldırma kafanı, sen bir boksun.
Hatırlıyor musun, sen bir kere daha bana yapmıştın makyaj. Bizim ilk videomuzda hatta senin kanalına koymuştuk ve ben orada ne olur gidin onu izleyin.
Evet hatırlıyorum onu. Saçın niye öyleydi ya?
Ya korkunç rezalet gözüküyorum da lütfen gidip izleyin.
Saçı peruk gibi.
O kadar kötü ki saçım rengi zaten böyle...
Neden öyle?
O, onu kim bana öyle boyat dedi? Sen şey hatırlıyor musun?
Bir kere biz bir moda haftasına gidecektik. Bundan üç dört sene önce falan olabilir. Ee, Duygu'ya gittim, bana makyaj yapacak güya. Ama o kadar geç kaldık ki gitmek istediğimiz defileye. Zaten trafik çok kötü.
O zaten geçti falan artık.
Neyse dedik hadi okey, herkes kendi kendine yapsın. Duygu kendi makyajını yapıyor ama artık hiç zaman kalmadı. Ben de kendi makyajımı yapmak zorundayım ve ben o zaman gerçekten hiçbir şekilde makyaj yapamıyorum. Ondan sonra dedim ki ben en iyisi bunun yaptığı ve koyduğu şeyleri alıp kendime yapmaya başlayayım. Kendi çapımda güzelleşeyim hani. Tamam, ama Duygu'nun renkleriyle benimki o kadar uymuyor ki normalde. Hani çünkü o çok daha açık tenli benden. Mesela sen pembe ruj falan sürüyorsun ve böyle prenses gibi falan çıkıyor. Ben pembe ruj sürsem gerçekten çingeneye dönüyorum. Hani hiç olmuyor. O yüzden o gün de hiç güzel olamadım.
Los Angeles'tayken e, akşam çıkacağız, bir yere gideceğiz. Ve ben de önceden işte fotoğraf falan çektiğim için makyajım var yüzümde. Az bir şey böyle ama hani var.
Ama hayır, bir dakika, şunu söylemem lazım. Şimdi Duygu'nun otel odasında hazırlanıyoruz biz. Bir tane güzel ışıklı bir yer var. Orada küçücük bir aynası var Duygu'nun. O orada zaten makyajını yapıyor tam yirmi dört saati bulacak şekilde. Bana ışıksız bir ortam kaldı. Ve ben de kızıl makyajını çok seviyorum. Duygu bana kızılı denediğinden beri kızıldan devam etmeyi istiyorum sürekli. Bu sefer de işte Los Angeles'ta dedim ki ben kızıl yapacağım. Çok güzel kıpkırmızı alev gibi çıkacağım geceye. <laughs> Hayır tabii ki öyle söylemedim ama kırmızı zaten etek giyeceğim. Ee, o yüzden kızıl olmak istedim. Bir de Duygu'nun far paletleri falan var yani zenginlik öyle böyle değil. Dünyanın en güzel şeyleri var onda bu arada. O, o istediğiniz o renk o kadar güzel paletler vardı ki orada bir de.
Yani gökkuşağı yapasın geliyor onları gördükçe. O kadar.
Hani dayanamadım yani. <laughs> Dedim ne olursa olsun bu gece ben alev topuna da dönsem yapacağım.
Al lazım. Ama içeriden bir çıktı. Şeytan.
Sonra zaten görmüyorum. Gerçekten şeytan döndüm. O kadar kırmızı ki. Her, yani ben kızıl zanneder, zannettiğim şey böyle pelikan rengi falan hani yani.
Kırmızı.
Sonra yazık dediler hani bu kız olmaz.
Çok komik.
E, Duygu hemen düzeltti tabii ki orada. Sonra geceye çok güzel başladım yine.
Devam ettin, evet güzel.
Çok güzel başladım. Çok da güzel bir geceydi.
Güzel, bayağı güzel.
Keşke yine olsa.
Çok güzel bir yere gitmiştik. Artık ben senin şu eyelinerını çekebilir miyim istersen?
Hadi eyeliner'ı çek çünkü ben çok uzun zamandır eyeliner çekmedim. Zaten ben eyeliner çekemiyorum ve senin şu an nasıl bana eyeliner çekeceğini çok merak ediyorum.
Ben kendi gözüme yarıdan başlayarak çekiyorum bak şu an, görüyor musun?
Evet.
Yarıdan sonra sana da öyle yapıyorum.
Tamam, bana öyle.
Umarım bu gözüne aynı şey yapabilirim. Dur bak iyi gidiyor.
Evet, çok iyi gidiyorsun da bir akşama biter.
Konuşma.
Akşama bitecek.
Bak ben yaparım şunu, konuşma.
Tamam. <laughs>
Bence şu an bana çizgiler okey. Uçlar kaldı. Biraz zor.
Uçlar çok zor.
Uçlar zor.
Duygu, bu engebeyi nasıl kurtaracağız? Mümkün değil.
Kötü oldu.
Çok kötü oldu. O zaman şöyle yap. Bunu silemeyiz.
Neden böyle oldu?
Bunu silemeyiz.
Hayır, sileceğim ben.
<laughs> Bunu silemeyiz. Şey yap. Hayır silme.
Sileceğim orayı.
Kalınlaştırarak devam edelim hayatımıza.
Hayır. Hayır.
Hayır.
Sileceğim. Dur.
Duygu, bunu silmeye çalışacaksın. Bütün gözüm gidecek.
Hayır gitmeyecek. Dur.
Hayır. Çok asla olmayacak.
Bak ben çok güzel sileceğim. Olacak.
Hayır, kalınlaştır.
Olacak. Dur. Sildim.
Ha, oldu. Hayret.
İki gözün eşit olmaması benim sorunum değil.
Yok.
Tamam.
Kızmayacağım sana bu yüzden.
Tamam. Ee, çok kötü yaptım. Çok kötü yaptım.
Başka bir şey söyleyeceğim. Mesela tek tek bakarsan çok güzeller ama birlikte bakmaman lazım.
Şurayı bir tık daha yapsan, bir tık daha kalınlaştırsan çok güzel olacak. Oo, hiçbir bir şey söyleyeceğim.
Başka da bir şey yapamam.
Gerçekten kedi oldum şu an. Hayatımda aldığım en iyi ayla şey bu. Şu gözümün altını tekrar şey yap. Yani orası aynı bir nineye döndü.
Yukarı bak. Nineye mi döndü? Aşağı bak. Aşağı bak dedi, kapattım.
<laughs>
Yukarı bak.
Çok korkuyorum. Lacivert mi bu?
Hayır. <laughs> Bu makyajı silme birkaç gün.
Yok, silmeyeceğim. Rengine bakın ne olur. Hayatımda hiç kullanmadım öyle bir şey.
En sevdiğim gloss.
Bir şey söyleyeceğim. Ben şu an uçak servisine doğru gidiyorum.
<laughs> Uçak servisi.
Hostesim.
<laughs> Uçak servisi.
Lütfen kemerlerinizi bağlayın. Şu hareketler var ya, anladın mı?
Çıkışlarımız.
Çıkışlarımız.
Aa, aa! Yandan baksana, tenimiz aynı.
Evet. Ben gerçekten şu an gençliğim.
Kabin görevlisi.
Evet. <laughs> Hani sen biraz daha casual duruyorsun da ben gerçekten çıkışlarımız bu yolda.
Kabin görevlisi. Kabin görevlisi. Evet, çıkışlarımız. Evet, bitti. Sizce benzedim mi? Bence benzedik. Bak.
Ama ya kafa ya çok çok garip hissediyorum kendimi.
Çok benziyor. Sinirim bozuluyor şu an oradan bakarken. Bak şuramızda böyle aynı hizada falan ya.
Evet.
Bak iki tane kız. Kesinlikle ikiz gibi.
Çok sinirim bozuldu.
Çok gıcık ettin beni ama.
Kendi saçını bir yan dön, bir nasıl yaptığını göster. Şimdi ben benimkini döneceğim ve hangi hayvana benzediğimi tahmin edin lütfen. Şurası ne?
Bence benzedik. Sizce? Aşağı yazın ne düşündüğünüzü.
Biraz. Yani bu kadar herkes aynı saçı, aynı makyajı ve aynı şeyleri giyse herhalde bu kadar benzerdi.
Çok merak ediyorum çünkü. <laughs> Zaten gibi.
Ki yaptık bunları. <laughs> O yüzden bir izin ver biraz <laughs> benzeyelim.
Dediğimiz gibi aşağı yorumlarınızı yazarsanız çok seviniriz. Çünkü gerçekten çok merak ediyoruz. Ee, çok daha güzel videolarımız olacak.
Hatta bana gerçekten yoruma çok ihtiyacım var şu an. Yani ne kadar komik ve saçma göründüğümü yazın. Ben de Duygu'ya kendimi kanıtlamış olayım. Haklı çıktığımı görsün.
Hayır, bence ben haklıyım. Dediğimiz gibi çok daha güzel videolarımız olacak. O yüzden kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki görüşürüz ve bu kanalı açmamızda bize ilham olan Modbel'e çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Bye bye.